Bu şiiri Şırnak'ta şehit olan uzman çavuş Doğan Balduk ve eşi Seher Hanım için yazdım. Bayrak inmez, vatan bölünmez. Köyümdeki kardelenler, menekşeler açmıştır ana. Mezarıma çiçek getir sehirim, köyümün kokusu gelsin bu yana. Yarim vatanımdır, adını yazdım tüfeğimin kabzasına. Vatan bölünmez, bayrak inmez, hain artık anlasana. İzmir'den doğan Balduk şehitlik mertebesine ulaştı. Vatan için can veren Mehmetlerle cennette kucaklaştı. Anam kına yakmıştı elime, kurban olayım diye vatana. Fatiha gönderin dostlar, vatan için toprak altında yatana. Sahip çık ülkene, bırakma hainlere, layık ol vatana. Vatan bölünmez, bayrak inmez, hain artık anlasana. İzmir'den doğan Balduk şehitlik mertebesine ulaştı. Vatan için can veren Mehmetlerle cennette kucaklaştı. Ülke için evladını kurban veren anaya babaya feda olsun canım. Bir ölür bin diriliriz, boşuna uğraşma bitmez benim kanım. Geçmişime bir bak, geçmişime bir bak, buna benzer çoktur benim anım. Canım feda olsun, emanettir atamdan, cennet vatanım. Canım feda olsun, canım feda olsun, emanettir atamdan, cennet vatanım. İzmir'den doğan Balduk şehitlik mertebesine ulaştı. Vatan için can veren Mehmetlerle peygamber ocağında kucaklaştı. Şırnak'ta güneş erken ve hüzünlü battı o gün. İzmir'den doğan Balduk toprağa verildi bugün. Annesinden, eşi Seher'den helallik almıştı uzman çavuşum dün. Yürekler yandı ama sakın bekleme hain, sakın bekleme hain bir ödül. İzmir'den doğan Balduk şehitlik mertebesine ulaştı. Vatan için can veren Mehmetlerle cennette kucaklaştı.
Ay yıldızın akışına Ölürüm Türkiye.
Vatanımın her köşesinde şanlı bayrağım gururla dalgalanır. Vatanımı bölmek, bayrağımı indirmek isteyenler hep aldanır. Bayrağım namusumdur, onlar namus çiğnetilir mi sanır? Tarihe şöyle bir bak bire hain, bizi tüm dünya tanır. Çanakkale'ye şöyle bir bak bire hain, bizi tüm dünya tanır. İzmir'den Doğan Balduk şehitlik mertebesine ulaştı. Vatan için can veren Mehmetlerle cennette kucaklaştı. Vatan için can veren Mehmetlerle peygamber ocağında kucaklaştı. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Teşekkür ederim.
Yokuşuna ölürüm. Asıladır kıratımı sulardır. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm vatanım, ölürüm bayrağım. Hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm vatanım, ölürüm bayrağım. Hey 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 hey.